Herkese merhaba değerli dostlar. BIST yüz oldukça derin bir düşüşle kapanışını gerçekleştirdi. Baktığımız zaman dünyada en çok düşen borsalar arasında ilk beşte diyebiliriz Türk borsası için. Ve şu saatlerde vadeli işlemlerde yurt dışında hala negatif seyrin sürdüğünü ama stabilleştiğini söylemek mümkün. Rusya borsası derin bir düşüş içerisindeydi. Bunu hala korumaya devam ediyor. E, büyük yaptırımlar açıklanmaya da devam ediyor bu durumda. NATO'nun hareketleri şu an e, Rusya'nın e, geri çekilmesi beklentisini oluşturmuş değil henüz. Ama böyle bir beklenti oluştuğunda piyasaların en çok düşenin en iyi şekilde tepki verme ihtimali tabii ki beklentilerimiz arasında olacak. Böyle durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle onlardan birazcık bahsedelim. Şöyle baktığımız zaman son bir buçuk iki senede, hatta son bir sene içerisinde borsaya girmiş, borsaya ilk kez yatırım yapmış birçok yatırımcı o kadar çok şey yaşadınız ki şöyle baktığınız zaman ben on yıldır borsadayım rahatlıkla diyebilirsiniz artık. Yani o kadar çok şeyi tecrübe etme şansınız oldu ki bu dönemde ciddi manada derin düşüşler oldu. Bunun en önemli etken, etkenlerden bir tanesi tahta sahiplerinin böyle hengamenin çok ortalığın karıştığı dönemlerde alıcının azalmasından dolayı, satıcının artmasından dolayı yani bu kadar çok lot miktarının tabii satışların karşılanma ihtimali söz konusu değil. Bu yüzden e, bundan korunmanın, insanların sakinleşmesinin, piyasanın oturmasını beklemenin en güzel yöntemi de hisseyi taban yaptırmaktır. Hisseyi taban yapıldığı zaman yatırımcılar artık birazcık daha psikolojik olarak rahatlarlar. Mesela bugün baktığınız zaman herkes kaybettiği için şu an etrafınızda herkes kaybettiği için moral olarak o kadar bozuk değilsinizdir. Ama kendi başınıza yaptığınız işlemlerden zarar ettiğiniz zaman onun moral bozukluğu çok bambaşkadır. Bugün herkes değer kaybı yaşadığı için piyasadaki hareketlileri daha iyi algılamaya çalıştığını görebilirsiniz. Bugün neler oldu diye bakacak olursak şimdi yaklaşık yedi sekiz tane büyük firmanın takaslarını inceledik. İnceledim. Şimdi onları size aktaracağım. Bunların örneklerini ben size çok daha öncesinde de detaylı olarak anlatmıştım. Çok büyük karmaşanın olduğu günlerde tahta sahipleri çok güzel lot toplarlar. Bunlar hep böyle olmuştur. Çok büyük blok satışlar gelmemiştir. Ve böylesi durumlarda ne yapmak gerekiyor onlardan bahsedeceğim ilerleyen dakikalarda. Şöyle takaslardan birkaç tane size göstereyim. Neler dönüyor onlardan birazcık feyz almaya çalışalım. Yani piyasada gerçekten ciddi anlamda bir kaçış var mı? Bizim bu kadar panik olmamıza gerek var mı? Bu kadar kısa sürede gerçekleşen işlemlerde hani yangından mal kaçırır gibi hisseden çıkmaya mı çalışmalı? Ne yapmalı? Bununla birazcık karar vermeniz açısından önemli örnekler göstereceğim. Şimdi Tüpraş'ta baktığınız zaman öncelikle şunu söyleyeyim. Takas analizi bizim için çok değerli ve çok önemli. Takas analizini uzun vadede belirli hisselerde sürekli takip ederseniz hangi kurumun hangi niyetle hangi işlemi yaptığını çok daha iyi anlayabilirsiniz. Yani Garanti Bankası Tüpraş'ta çok önemli işlemler yapıyorsa onun aldığı zaman dönemlerdeki grafik hareketlerinin benzer bir şekilde trendini tekrar ettiğini görmeniz çok olasıdır. Şimdi Bankof'un <clears throat> affedersiniz Bank of yani yabancı hesaplardan Tüpraş'ta çok büyük alımlar oldu. doksan T L'den beri hissede çok büyük alımlar vardı. O dönemden beri petrolün de yükselişini, şirketin yüksek kar seviyesini de şöyle de arkamıza aldığımız zaman hisse gördüğünüz gibi iki yüz T L'ye kadar çıkmıştı. Bugün yüz altı bölgesine kadar çıktı sanırsam petrolün, Brent petrol varil fiyatı. Bu dönemde sürekli Brent'in yükselişine entegre olarak yükselen Tüpraş hissesi inanılmaz derecede uygun bir fiyata gelmiş durumda şu anda. Tabii taban taban inecek bir görüntü de söz konusu değil. Önemli olan bunun tepki hareketi. Şimdi böyle bir durumda piyasada eğer bir bozulma olduğu anda yap, ne yapmanız gerekiyor? Mesela Ereğli hissesi bugün öyle çok yüksek düşmedi. Garanti Bankası çok yüksek düşmedi. Eğer elinizde bu şekilde çok düşmeyen bir hisse varsa bunu bozup mesela bu tür hisselere ekleme yapabilirsiniz. Tüpraş mesela çok önemli miktarda değer kaybetti bugün. Baktığınız zaman Bank of hesaplarından dört yüz elli bin lotla gördüğünüz gibi dört yüz elli bin lotluk bir çıkış söz konusu ve onu blok halinde neredeyse sadece Garanti karşılamış. Gördünüz mü? Blok halinde. O zaman bunun Bank of America hesaplarından sadece yer değiştirme olarak, varsayım olarak değerlendirebilir miyiz? Edebiliriz. Çünkü bir mal yedirme söz konusu değil. Ve diğer taraftan baktığınız zaman en iyi ilk beş alıcı satıcı dengesini neredeyse sıfır. Yani hissede belki büyük bir çoğunluğun satışlarının net bir şekilde karşılandığını görüyoruz burada. Yani Tüpraş'ta öyle çok ciddi miktarda bir çıkıştan bahsetmek mümkün değil ki piyasanın geneli anlamında para girişi var piyasaya. Çünkü tahta sahipleri hani önemli hisselerde bir miktar alıcı oldular tabandan. Bu sayede hisselerde görüntü eksi onu gösterse de hisselerde net para girişi vardı. Yabancıların hareketlerini yorumlamaya devam ederken diğer hissemize geçelim. Yapı Kredi gördüğünüz gibi akşama kadar yabancı hesaplarda satışı varken akşama doğru yedi buçuk milyon lot Bank of America'nın hesaplarında alışla kapandı. H S B C'de de birçok işlemin yabancı işlemler olduğunu tahmin etmekteyiz ve alıcı satıcı dengesinde sadece üç milyon lot ekside. Yani Yapı Kredi gibi milyarlık lotu bulunan yabancı hissede ağır bir satışa girmemiş bu dönemde. Yapabilirdi ama yapmamış. Devam ediyoruz. Kozal hissesi yabancının en ufak hissede biliyorsunuz yükselirken dahi satan bir kurumdu. Son dönemde alıcı olmaya başlamıştı. Hisse artık iki yüz on beş ile iki yüz otuz arasında artık sıkışmaya başlamıştı. Hissede şu an baktığınız zaman alıcı satıcı dengesinde neredeyse yüz milyon lot yakın alış varken şurada gördüğünüz gibi yabancı tek bir kurum ismi gözükmüyor. En çok işlem yapanlar arasında. Devam ediyoruz. Kardemir'de akşama kadar yabancının satışı vardı. Akşama doğru blok halinde alışlar geldi ve Bank of America bir milyon lot artıyla kapandı. Baktığınız zaman on milyonluk bir giriş görünüyor ama öyle çok büyük bir giriş söz konusu olmamasına rağmen hissede alıcı satıcı dengesinin sıfıra yakın bir değer olduğunu görüyoruz. Yani iki yüz elli bin lot bu hisse için hava civa bir lot. Bu yüzden söylüyorum. Devam ediyorum şişe. Bu his şişede yabancının oranı ikinci hakim ortak olarak dört yüz milyon lot. Yani dört yüz milyon lota yakın elinde bulundurulan Citibank hesaplarından gördüğünüz gibi herhangi bir çıkış söz konusu değil. Yani kısa vadedeki hareketlerde yabancılar ya da nitelikli yatırımcılar diyeyim size, öyle çok büyük işlemler yapmazken alttan belirli kurumlar üzerinden de alışa devam ederler. Bu yüzden çok büyük çalkantının olduğu dönemlerde stresten bir miktar uza-, uzaklaşmanız çok önemli. Bunları daha önce konuşmuştuk ve piyasanın tekrar eski yerine geldiğinde eğer elinizdeki paranın bir miktarını daha kaybetmişseniz bu sizin panik ortamında yapmış olduğunuz kayıptır. Şimdi şişe camı görüyorsunuz, iki nokta iki milyon sınırlı bir, e, alıcı dengesiyle kapanmış. Yani hissenin düşüşünü alım olarak gören ağır bir kesim olmuş. Ereğli'ye devam ediyoruz. Ereğli'de otuz nokta kırk yedi maliyetle bugün, e, şu topluluk kısmından paylaşmıştım bunu. Ereğli'de otuz nokta kırk yedi maliyetle sekiz milyon lot almıştı yabancı dün. Bugün hissede gördüğünüz gibi Bank of America'nın sadece dört yüz milyon lot ekside olduğunu görüyoruz ki ben o topluluk kısmından öğleden sonra yaptığım o yayında yaklaşık iki nokta yedi milyon lot eksideydi. Yani akşama doğru bu satışların tamamını alıma döndürmüş görüyorsunuz. O sattıklarını geri almış hissede ve, e, otuz nokta kırk yedi maliyetle bir gün önce aldığı sekiz milyon lot daha var. Ki zaten milyonlarca lot var elinde. Yani bu hissenin en ufak kıvılcımda iyi bir belirtide oluştuğunda en iyi tepkiyi yine vermesi beklenirken daha çok düşen Tüpraş gibi hisselerin Ereğli'ye nazaran daha iyi tepki vermesi beklenir, bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Aselsan'da da yine aynı şekilde altı yüz bin lot civarında yabancının alışı var. Yerli kurumların işlemlerini neden analiz etmiyorsunuz diye ara sıra sorular görüyorum. Yabancıların yapmış olduğu işlemler bazı hisselerde çok öne çıkmakta. Ben de bu yüzden zaten onların işlem yaptığı hisseleri de size izah etmeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Şurada şunu da hatırlatayım. Gördüğünüz gibi neredeyse altı yüz bin lota yakın nette alıcıların daha iştahlı olduğunu görüyoruz. Yani satıcıların lotları yetmemiş adamların toplamaya. Devam ediyoruz. Türk Hava Yolları'nda en son yüz seksen üç milyonluk bir blok alışı vardı zaten biliyorsunuz. Yabancının elinde yüz seksen üç milyon lot var ve hakim ortak pozisyonda Citibank. Ve devamında en son yapmış olduğu işlemlerde son bir ay içerisinde bunu iki yüz milyona çıkarıp sonra tekrar yüz seksen milyon bölgesine kadar çekmişti. Yani on sekiz milyon civarında bir satış gelmişti hissede. Ve bugün yaklaşık iki nokta yedi milyonluk bir satış gözükmekte hissede. Oldukça sınırlı bence. Yani hissedeki büyük düşüş hareketlerine rağmen hisselerdeki kapanış değerleri itibariyle yabancı hesaplardan yüklü satış gelmemesi bu düşüşün inandırıcılığını ve kalıcılığını sorgulamamıza itiyor bizi. Garanti Bankası'nda ise gün içinde daha iyi bir görüntü varken kapanışta bir miktar satış olmuş gözüküyor. Gördüğünüz gibi satıcıların birazcık daha ağır geldiğini görmekteyiz ki bu hissede milyarlık lotlar var.
Ve devamında sadece milyar lotları olan bir e, kurumda milyonluk, milyarlık e, lot miktarı, çok fazla lot var hissenin. Gördüğünüz gibi yabancı işlemlerin olduğu genel itibariyle ünlü hesaplarında on bir nokta altı milyonluk blok alışın karşısında gördüğünüz gibi blok satışı olarak Q N B'nin on milyon satışı var. Ve diğer kurumlarda gene yerli kurumlar öyle genel itibariyle bu hissede alıcısının ve satışının çok etkili olduğunu gördüğümüz Citibank'ın ya da diğer adıyla Bank of America hesaplarından genellikle aracı kurumlarda öyle gözüküyor. İşleminin olmadığını görüyoruz. Herhalde bu sondu. Evet, bu sonmuş. Şu an yurt dışında düşüşlerin bir miktar toparlandığını görüyoruz ama şurada korku endeksimiz var V I X. Gördüğünüz gibi hala şu an otuz bir bölgesinde, bunun yirmi beş bölgesinin altına gelene kadar stres varlığının devam ettiğini varsayacağız. Ama şu durumda NATO, NATO'nun yapmış olduğu baskı olsun. Şu an e, Rus, İngiltere inanılmaz derecede bir yüklenme söz konusu şu anda Rus bankalarına karşı ve Rus hisselerinde inanılmaz derecede düşüşlere neden oldu. Bazı önemli büyük bankalarında, en büyük bankasında. Bunun gibi etkilerin beklenmedik. Çünkü ilk hatırlarsanız ilk yaptırım kararları açıklandığında e, Rus borsası artıya çıkmıştı. Yani beklentilerin altında gelen etki yüzünden böyle bir hareket olmuştu ama şu an yani Rusya e, Başbakanı Johnson'ın vermiş olduğu mesajlarda hani haritadan sileceğiz dahi diyor, hani ekonomik açı olarak bahsettiği açıklamalarda e, ve bunlar umarım işe yarar ve e, bu tekrar geri alınır. Yani Rusya çekilmeden herhangi bir değişim piyasada beklenmez, yani iyi yönde. Ama kötü yönde de ilerlemesi artık ilk şok atlatıldığı için sınırlı kalacaktır. Yaptırımların dili, dili bir süre piyasada etki edecektir. Bu da birkaç günlük. Yani bu iş böyle haftalarca sürecek diye bir beklentiniz olmasın. Rusya'yı mutlaka bir şekilde oradan engelleyecekler görüntüsü var. NATO da bir şekilde devreye girdi. Yani bunların altından herhalde Rusya'nın kalkacağını düşünmek pek mümkün değil açıkçası. Yani büyük bir ülkesinin büyük bir varlığın var. Ekonomik olarak da büyük bir varlığın var. Yani bunu bir şekilde bir yerde baskı sayesinde Rusya'nın, yani en azından Putin'in geri adım atması beklenebilir. O durumda piyasada yeniden var olmaya devam edeceğiz. Lütfen az önce bahsettiğim takas analizindeki varlığı şey durumun diğer yan tahtalarda da benzer şekilde ilerlediğini lütfen aklınızdan çıkartmayın. Ee, az önce video içinde de yine bahsetmiştim. Bu durumlarda ne yapmamız gerekiyor diye baktığımızda şuradaki desteğin, direncin hiçbir önemi yok böyle bir durumlarda. Yani önemli bir, yani şöyle baktığınız zaman yani şuradan döner, yani savaşı onu tam ona göre ayarlamışlar, anlaşmayı tam bu gördüğünüz çizgiden döndürecekler diye bir şey yok. Bu yüzden gelen açıklamaları takibe devam edeceğiz.
Eğer bugün herhangi bir satış yaptıysanız yarın görüp ona göre bir miktar yavaş yavaş acele etmeden hani günü takip ederek alım yapmak çok daha mantıklı. Zaten e, düştüğünde ya da kalktığın, kalktığında ne kadar hızlı kalkabildiğini biliyorsunuz bazı kağıtların. O kağıtları zaten yavaş yavaş öğrenmeye, takip etmeye başlarsanız bu işte çok daha ilerlere taşırsınız kendinizi. Rica ediyorum bu dönemlerde acil kararlar vermeyin. Yani bugün serbestten satış yapmaya çalışmak sizi bugün belki kurtarmış olabilir ama başka bir gün emin olun ciddi bir zarar şekilde size geri dönecektir. Bunu alışkanlık haline getirmeyin. Yani borsada bir şeyleri görmeden hareket etmek kesinlikle sizi doğruya götürmez. Bugün götürür, kendinize güveniniz artar. Başka bir zaman kaybettiğinizde inanılmaz canınız yanar. Lütfen bunlara dikkat edin. Acele etmeyin. Borsa bir günlük değil, iki günlük değil. Her zaman bunu yaşadık. Son bir sene içinde başkanlık, başkan değişimi olsun bir sürü şey yaşadık. Ama emin olun piyasa her zaman yukarı gitti. Borsa her zaman kazandırır. Eğer kaybediyorsanız muhtemelen irade kontrolünde bir sıkıntı vardır. Onu da çözmesi çok basit. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Haftanın kalanında ara ara topluluk kısmında, acil durumlarda ya da güzel haberler aldığımızda orada paylaşıma devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.